Hanımların dikkatine! Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Dostlar selamlar. Ee, marketi kısaca bir de videolu olarak yorumlayalım. Onun ardından da e, önümüze bakalım diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yaptık? Biz şu kırmızı bölgeden short işlem almıştık, hatırlarsınız. O işlem benim yirmi yedi bin seviyesinde pozisyonum kapandı ve kapandığında sizlere tam o seviyedeyken yazdım. Yaklaşık yüzde on birlik bir düşüş. Kaldıraçım on beş x'te yüzde iki yüz ellilik net bir kâr marjı bıraktı. Aynısı Ethereum'da da aynı şekilde. Ethereum pozisyonum duruyor. Ee, o da benim herhangi long alırken elimde hedge olmasını sağlıyor. Bununla ilgili zaten yazmıştım. Şu an bulunduğumuz bölge eski range'in high bölgesi. Şuradan net biçimde görebilirsiniz aslında. Şöyle kutu şeklinde yaparsam. Üstüne bir fitil atmış, şu an o bölgede e, hala seyrediyor. Ama burada zaten şu range'i henüz kırabilmiş değiliz iki yöne de. O yüzden range hareketi olarak değerlendirmek lazım. E tabi buradan ne yapabilir? Şimdi benim beklentim, maksimum olabilecek beklentim, şu bölgenin likiditesini alıp bu şekilde bir hareket yapıp buradan şu seviyelere kadar yirmi dört bin lira kadar düşüş bekliyorum, açık söyleyeyim. Hatta bir anda mı olur? Bir anda olmayabilir. Ama e, yükseliş için öncelikle şuranın hepsini temizlemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu bölgenin hepsini temizlemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada yani birikmiş birçok likidite var. Yani zaten şu bölgeye kadar, bu yirmi dört binlere kadar temizlenmesi gereken alan olduğunu düşünüyorum. Çünkü buralar temizlenmedi. Bunları temizlemeden daha üst seviyelerin gelebileceğini düşünmüyorum. Çünkü bu bölge, e, şu an bulunduğumuz bölge, makro ölçekte de baktığımız zaman o grafik sanırım buradaydı. Aynen. Günlük grafikte, hatta daha geniş görüntü üç günlük grafikte göstereceğim. Ee, üst range, A T H range'ine giden range. E şimdi şu an burada düşüşünü gerçekleştirmiş. Önce red demiş. Bunu bir retest olarak veya buranın bir likidite alımı olarak görebiliriz. Ee, üç günlük grafikte şunu net göreceksiniz. Şu bölgelerin hiçbirini temizlemeden buralara çıkıp bu A T H range'ine girebileceğini düşünmüyorum. O yüzden gene kendi grafiğimize gelecek olursak bulunduğumuz seviyeleri daha net biçimde görebiliriz. Ee, peki şu an ne yapmamız gerekiyor? Ben buradan işlem almak istemiyorum diyelim ki. Çünkü Google olumlu haberler açıklamış. İşte Microsoft, Microsoft'tan güzel kar marjları gelmiş. Ee, biraz kafaları karışık gibi ama çünkü tedarik yapan firmalar zarar etmiş, işte satanlar kar etmiş falan. Biraz marketin kafası karışık duruyor şu an. E, bunun etkisi olarak U S yüz tarafında da e, böyle haberlerden sonrasında gelen mumlar oldu. Sonra kafasını aşağıya çevirdi ama U S yüz şu an bir destek seviyelerinde seyrediyor diyebiliriz.
Ama çok da momentumu yüksek mi bana göre değil. E, genel trendin aşağı olacağını düşünüyorum. Ama bu aradaki yükselişler olursa da, da tabii bahsettiğim gibi bu otuz ikilere kadar bir hareket gelebilir. Ama ben otuz ikilere kadar beklemeyeceğim. Şurada boş bir grafik üzerinden bakarsak daha net olacak. Hatta sıfırlıyorum bunu da. Hmm, bir saniye. Sıfırlıyorum bunu da. Daha net biçimde görelim diye kendimiz çizelim. Şimdi bu bölgede üstün körü şöyle bir range vardı, tamam. Çizgilerini attım. Beraber baktık. Ardından hareketin son Fibonacci tepesinden şu anki dip seviyesine kadar aldığımızda zaten bu bölgenin ilk bizim karşımıza çıkan üstünde stop olduğumuz direnç olduğunu görürsünüz. Şu an bulunduğumuz yer range high bölgesi ama zaten benim elimde Ethereum short'u olduğu için ve üst bölgenin Fibonacci'sine kadar gidebileceğini düşündüğüm için ekstra yeni short almıyorum. Ama bu kırmızı işaretlediğim bölge düşüşün düzeltme seviyesi. E peki hocam burada nereden stop olacağız? Ee, bu yedi yüz seksen altının üstüne kadar yüzde kaçlık bir aralık var? Tam şuralardan girdiğimizi varsayarsak yüzde iki. Yani yedi yüz seksen altıya kadar bir aralık belirlenebilir. Ama riski büyütmeyeceğim derseniz bu bölgeden yüzde birlik stopla girersiniz. Ardından şu tepeye bir S F P beklersiniz. Böyle bir S F P. Oradan short'a dahil olursunuz. Bu daha garanti olur. Ama bahsettiğim otuz iki dört yüz direncine kadar. Buradaki S F P bu arada şu alt range'in, yani şu an bulunduğumuz range'in bir altı yüz on sekiz seviyeleri bu, bu otuz iki üç yüz dört yüz oralara tekabül ediyor. Yani orası gerisi aslında konfirmesi de şu an bulunduğumuz range'den gelmiş oluyor. Ekstra olarak e, bu range ile ilgili şu, üstün körü sadece göründü yapıyorum. Şu, bu şekilde bir akümüle süreci var. Burada manipülasyon süreci var ve alt bölgeye girmiş duruyor. Yani burada aslında bir P O üç bekleyebiliriz. Yani sadece göründüğü çizdim. Bekleyebiliriz ama bu kadar kolay biçimde onu yedirirler mi? Yoksa bahsettiğim gibi burada bir S F P mi yaptırırlar? Yoksa otuz iki dört yüz benim max beklenti seviyem. Oraya kadar gidip oralardan mı düşüş gerçekleştirirler? Tabii bunu bilmek için kahin olmak gerekiyor. Ona da yapabileceğim bir şey yok. Ama bahsettiğim bir, iki, üç. Bu dirençlerin hepsinden short alacağım arkadaşlar. Bunu alacağım deme sebebim ne? Çünkü Onu da gösteriyorum. Şu bölgeye kadar olan hiçbir likidite alınmadı. Bu bölgeye kadar hiçbir likidite alınmamışken üst range'leri hedeflememiz herhangi bir teknik olarak mantıklı durmuyor. İkincisi zaten muhtemelen bu dip tepenin Fibonacci'si de oralara tekabül edecektir diye tahmin ediyorum ki etti. Yani bu kırmızı kutuyu Fibonacci'ye koyarsam ve buradan bir destek alırsam, yani buradan düştüğüm yerden şuradan destek aldım, yoluma devam ettim. Bu bölgedeki tüm bedava longçuları temizlemiş olurum. Yani baktığım zaman tekniğe çok uygun, üstüne temizlik de yapmış oldum, yoluma devam ettim. Ki önümüzdeki ay Fed olması, Mayıs dönemindeki Bitcoin'in genel haritası falan diye baktığımız zaman bu dediğimiz senaryo mantıklı duruyor. Ekstra olarak totale bakalım. Total ne yapmış? Burada bir harita çizmişiz. Beklediğimiz gibi olmuş mu? Bunu da haftalık çizmiştik. Öyle hatırlıyorum. Günlük müydü? Günlükten bakalım. Aynen. Bu da şu çizdiğim hareketin şu anki versiyonu olsaydı ne olurdu hareketi? Ama ona göre zaten daha erken düşüyormuş. Buranın likiditesini almış bu arada. Son tepenin on üç Ağustos günündeki likiditesini almış. Belki bir test verip öyle düşebilir. Total iki tarafına bakalım. Total iki tarafında zaten beklediğimiz olmuştu. Şunları çizelim, silelim. Sildikten sonra tam Fibonacci seviyemizden red yemişti. Ama eğer bu desteği kullanabilirse son on dört on üç Ağustos'taki o tepenin üstüne bir fitil atıp ki bu otuz iki dört yüzleri e, şey yapar, getirmiş olur. Buradan ondan sonrasından bir düşüş olması daha mantıklı gelir bana. Ama bahsettiğim gibi orası benim için son seviye. O seviyeden sonrası benim için mantıklı gelmiyor. Ha, baktık olmadı, zarar ettik, stop olduk. üç stop üst üste olmuş olacağım bu durumda. üç tane stop olursam da bir tane backtest yapar, yolumuza devam ederiz yani. Zaten Bitcoin'in baştaki şu düşüş hareketinde ben yüzde onluk bir kar marjını tek de cebime koydum. E, yüzde onluk ve pozisyonu kapattığım için tüm para cebime kaldı. yüzde on bir hatta. yüzde on birlik kar elde ettiysem yüzde bir buçuktan üç stop zaten yüzde dört buçuk yapar. Karımın yarısını riske edebilirim. O yüzden e, çok da korkak değilim açıkçası işlemlerde. Gözünüzü fazla hırs bürümesin arkadaşlar. Hırs bürümesi sizin için faydalı olmaz. E, çok fazla FOMOlanmaya gerek yok. Burada D X Y tarafında dipten tepki almış. Ardından yatay seyrediyor. Bu dört saatlik grafiğine bakacak olursak da Hmm, hareketin Fibonacci seviyesine yakın olduğumuzu tahmin ediyorum. Evet. Hareketin Fib seviyesindeydi. Yani D X Y'nin yavaştan tepki alabileceği bölgelerdeyiz artık. Marketler konusunda fazla şımarık olmaya gerek yok. Yani gidebileceği seviyeler var. Ee, ama öncelikle üst dirence girmeden en fazla alabileceği seviyeleri bu şekilde belirtiyorum. Yani şu bölgeler önemli. Hatta bu önceki plan, pardon. Daha doğrusu önceki plan değil de şu anki scalp görüntüm. Ee, plan belli arkadaşlar. Tek tek çiziyorum. Bu üç çizdiğim bölgenin üçünden de short pozisyon deneyeceğim. Ekstra olarak Ethereum'a bakalım son olarak. Onu da videoyu bitirelim. Ethereum'da benim short pozisyonum çizdiğim yerden devam ediyor. yüzde on beşlik düşüş gerçekleştirmiş. Güncel olarak zaten yüzde onda. Pozisyon yirmi beş x yüzde iki yüz elli kar. Maliyetim stoplu şekilde devam ediyor. Kar aldım bir kere. Hmm, onun dışında Ethereum'u peki nereden shortlayabiliriz? Son hareketin Fibonacci seviyesine geldiğinde ben muhtemelen bunda da short işlem alırım. Basit biçimde gösteriyorum. Yani burası geldiğinde short'uma ekleme yapabilirim. Onun dışında şu ara bölgeyi kullanır mıyım? Elimde short'um olmasa belki scalp denerdim ama elimde short'um olduğu için kullanmayı düşünmüyorum. Onun dışında da markete dair çok söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi.